Karşınızdayım, kanalıma hoş geldiniz. Daha doğrusu kanalımıza.
Kanalıma hoş geldin.
<laughs> Elif abla.
Kanalıma hoş geldin Zehra.
Hoş bulduk tatlım. Bugün Elif ablanın kanalına konuğuz. Bugün Elif abladayız.
Hanım deyince, benim deyince bir tuhaf oldu.
Elif Hanım mı dedim?
Elif.
Hanım, Hanım mı dedim?
Ben dedim
Ha, sen mi dedin? Elif bacım. Kızlar, Elif ablanın ev turunu çok fazla istiyorsunuz. Aslında her halini çektim ama yine de çok fazla merak eden var. Bu videonun başlangıcını çekmiştim ama oradaki bir video silindiği için burayı ben yine size çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Şimdiden şunu söylemek istiyorum. Kırıcı yorumlar yapmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü herkes kendi şartlarında yaşıyor bu hayatı, biliyorsunuz. Şimdi videoyu başlatıyorum. Umarım ki hoşunuza gider. Abone olmayı da unutmayın. Elif abla diyor ki dur daha diyor, eleştirecekler diyor. Doğru, yapanlar olur. Canları sağ olsun. Kızlar, Elif ablanın diğer evi bu evin yarısı kadar değil mi?
Tabii, yarısından da küçük. Kız 300 metrekare iyi ki koltuklar büyükmüş. Biz çok gülüyoruz çocuklarla. Ses yankı yapıyor evde.
Ama salonun falan bence çok güzel oldu. Yani hani böyle eşyalar...
Küçücük gözüküyor. Baksana eşyalar minyatür gibi. Oyuncak ev gibi oldu.
<laughs> Ne, Sims miydi oyun vardı? Sims miydi adı? Doğru söyledin değil mi? Sims'te küçük küçük oyuncaklar oluyor da böyle ev yapıyorduk. Tabii bilenler varsa o oyunu.
Oyuncak ev gibi oldu.
Oyuncak ev gibi oldu diyor ama bence yok ya. Kararlı. Fazla eşya zarar. Ama ben hala şunu çok merak ediyorum. Hani her şeyini çektik. Temizlik yaparken dolap içlerine kadar gördüler.
Evet, çektim ya.
Ama şu anda bir de şey yazmışlar. Elif ablanın story neden çekmediği belli oldu. İşte Instagram'da Elif ablanın 150 bin, 140 bin ne takipçisi var. İşte sizin bu gizeminiz belli oldu. Aşkım her hali çektim. Daha nasıl gizem ben anlamadım ki.
Kız hiç gizemli değilim. O kadar yoruldum ki bak.
Her şeyini çektim. Elif abla yorgun olduğu için 48 kilo düşmüş kadın yorgunluktan, temizlik yapmaktan.
Ay vallahi yorgunluktan oraya ne güzel.
Hani neyin gizemi? Zaten her şeyi çektim.
Evet, taş daha duvar neyin gizemi oldu.
40 kere çektim geldiğimde de ben dolap içlerini, banyolara temizlik yaparken hiç gizemli bir şey yok. Sizden saklayacağım hiçbir şey yok. Madem o kadar merak ediyorsunuz çekelim. Ama şimdi değil. Yemek yiyeceğim. Çok açım.
Yemek.
<laughs> Önce iftarımı yapmam lazım sonra. Kızlar şimdi ev turu, ev turu. Yeni videomuzda karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bugün 365 günümün nasıl geçtiğini izleyeceğiz. Hemen şöyle sabah uyandığımda yaptığım ilk iş perdelerimi açmak, evi havalandırmak, ufak tefek işte ev işlerini yapmak, evi süpürmek, varsa dağınıklık onları toplamak, çocuklar yataklarını toplamadıysa onları toplamak gibi. Eminim sizler de aynı rutinlerle güne başlıyorsunuz. Ben bugün çamaşırları sabahtan halletmek istedim. Çünkü çamaşır sepetinde çamaşır olduğunu bilmek beni inanılmaz rahatsız ediyor. Dışarı çıkmadan da hemen kurutmayı da çalıştırayım diye çamaşırlarımı da kurutmaya da attım. Şimdi evin kalan diğer işlerini birlikte yapmaya devam edebiliriz. Salonu toplayacağım. Her sabah bu koltuğun üstündeki şu yastıkları dağıtmasalar, yerlere fırlatmasalar olmuyor. Gece toplasam bile sabah orayı bir dağınık görüyorum. Şu orta sehpanın üzerindeki siyah cam var ya, aman diyorum yani eğer çok titiz değilseniz almayın.
İnanın ki sürekli süpürürken ve silerken görüyorsunuz kendiniz. Çünkü aşırı toz oluyor. Beyaz halı, beyaz parke ve beyaz koltuk üçlüsünden kaynaklı yine evi süpürüyorum. Tabii ki karşınıza Beril'le geçtik. Beril'ce iş yapmayı benimle çok fazla seviyor. 9 yaşında ama mutfağı biraz fazla meraklı. Ben temizlik yapacağım deyince o da benimle yapmak istedi. Beraber fincan gözünü boşalttık. Açıkçası kırar diye çok korktum. Beni artık tanıyorsunuz. Türk kahvesi fincanına olan zaafımı da biliyorsunuz ama tabii ki kızımdan değerli değil. Hadi gel beraber yapalım dedim. Uzun zamandır da aklımdaydı. Günde 10 defa fincan kullanıldığı Türk kahvesi içildiği için bizim evde ister istemez fincan gözü evin en çok dağılan gözü oluyor. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni video attığımda size direkt bildirim gelsin. Beraber boşalttık ve şunu da söyleyeyim, şu fincan gözündeki askılıklar var ya, fincanları astım. İnanılmaz kullanışlı. Dolaplarınız küçükse size gerçekten tavsiye ediyorum. Tam sana söyleyeceğim. Sen güllere bak, dur Belirci. Bunu alayım, al tut elini aşkım. Burası çok tozlanmıştı. Tozlanmadan ziyade fincanın tozundan ne olacak? Ama çok dağınıktı ya. Böyle baksanıza. 3 tane ayrı fincan takımının tabakları birlikte. O yüzden dedik ki Beril'ce burayı bir silelim. Düzgün bir şekilde yerleştireyim. Nasıl yaptığımı unuttum ama fotoğrafı da yok. Neyse, biliyorum nasıl olacak. Bir videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Daha doğrusu kanalımıza <laughs>
Kanalıma hoş geldin. Kanalıma hoş geldin Zeyno.
Ya hoş bulduk tatlım. Bugün Elif ablanın kanalına konuğuz. Bugün Elif abladayız.
Hanım deyince, benim deyince bir tuhaf oldu.
Elif Hanım mı dedim?
Benim.
Hanım, Hanım mı dedin?
Ben dedim benim.
Ha, sen mi dedin? Elif bacım. Kızlar, Elif ablanın evi var. Kahvaltıya Tuğçe ve Fatma gelecek. Kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Hatta birlikte hazırlayalım sizinle inşallah. Fatma ta Pendik'ten geliyor, Kurtköy'den, biliyorsunuz zaten biz ona gitmiştik. Tuğçe de bana çok yakın, Merter'de oturuyor. Merter'den gelecek. Ekmekle simit alacaklarmış sağ olsunlar. Ben de böyle, burası biliyorsunuz böyle çok tabak çanağımız yok. 6 tane ben aldım. Yok, 5 tane aldım pardon. Çok ya kapları.
Bir dakika çıkar.
Aman dur, düzgün çıkartalım.
Wow. Bakar mısınız şunlara?
Fatma. Fatma sen niye bunu korkuş aldın? Döverim seni ben.
Güle güle kullan aşkım.
Gerçekten çok güzel.
Ama neden ısınma şey yaptım.
Bunun biraz şey ya, çakması 1000 lira var.
İçi vişneli dondurma.
1 lira.
Dışı da bildiğimiz pirinç nişastası. Ama yenilebilecek bir şey.
Aerosol
Yani kötü bir tadı yok.
Güzel ama çok soğuk.
Şimdi size bazlamayı nasıl yapacağımı da söyleyeyim. Ayıklamam. Daha sonrasında da işte yeni kıyafetleri, işte aldığım eşyaları, bir de valizi buraya doldurmam gerekiyor. Çantalardan da aynı şekilde. Dün gece böyle alelacele bir şeyleri buraya böyle koydum ama çok fazla eşya var. Önce bir yatak odasını toplayıp sonra burayı birlikte ayıklamamız lazım. Bir de dolap temizliği yapacağız tabii ki. Yukarıda da eşyalarım var. Burada da aynı şekilde. Buraların, hatta buranın da şu anda boşaltılıp ayıklanması gerekiyor. Çünkü İstanbul'da çok fazla alışveriş yaptım. Çünkü neredeyse her şeyi vereceğim. Ben çünkü evde çok fazla giymeye eşya alan birisi değildim. Yani evde aldıklarım bir şuradaki pijamalarım, işte bunlar vardı. Hani yazın işte bir misafir geldiğinde falan kız kıza oturduğumda giyeceğimiz tişörtler falan. O kadar. Onun dışındakilerin hepsi ama hepsi tesettüre dair kıyafetler. Bunları da nereye vereceğimi de hemen söyleyeyim. Şu an tam kafamda bir şey oturtamadım. Ya Instagram'dan ya da sizin mesajlarınızdan seçip hani göndereyim diyorum. Ya da böyle burada tanıdıklarımdan ihtiyacı olan hani benimle aynı beden giyindiğini bildiğim birisi yok. Ama bana birisi ulaşırsa hani onlar da olabilir. Ama şu aşamada şöyle yapmayı düşünüyorum. Eşarplarla, şallarla, elbiseler ya da takımları böyle kombinleyip bir poşete kombin olarak mesela 4 kombin ama onun eşarbıyla, şalıyla beraber hani alan kişi tam olarak kullanabilsin diye o şekilde kombinleyip uygun çantası falan var.
Bir şey değil mi? Bu ceketin de.
Çok seviyorum onu ya. Gerçekten çok güzel.
Giyersin ama bunu.
İstersen arada benden de alıp giyebilirsin. Sen benden çok zayıfsın. Sana bende durduğu gibi durmaya... <laughs>
Baksana birkaç kişi daha sığar buraya.
Sana deli. Gerçekten çok tatlı duruyor giydiğinizde. Efsane güzel görünüyor. Bir tane onu aldım. Bir tane de Elsie'den. Bunu evde giymek için 3 ay önce bile almıştım. Yeni değil. Ama şu anda hoşuma gittiği için yine evde giyerim diye bıraktım dolabımda. Bu gerçekten çok tatlı. Şunu Stradivarius'tan böyle bir etek almıştım. Bu eteği de beyaz bir cropla çok güzel kombin yapabiliyorsunuz. Çok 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 tatlı duruyor. Bu da geçen sene Defacto'da Koton olması lazım. Bakayım. Eskiymiş. Çok ses çıkartıyorsun ya. Şimdi şöyle yapalım. Bunu da LC'den almışım geçen sene. Bugün bunu ütüleyip dişçiye gideceğiz bugün. Kızlarımı kontrole götürmem lazım. Uzun zamandır kontrole gitmedikleri için. Bunu giymeyi düşünüyorum. Çok tatlı. Şöyle arkasında çapraz bağları var. Çok güzel duruyor. Yalnız ben bunu bayağı bir büyük <laughs> almışım. Bugün de tatile çıktığımda 57 kiloydum. İstanbul'da tam 3,5 kilo vermişim. Gitmeden önce de 2,5 kilo vermiştim. Toplamda 2 ayda 5,5-6 kilo vermişim. Çok mutluyum <laughs> gerçekten. Keşke bu elbise X
Beni sorarsanız gördüğünüz gibi çok şükür daha iyiyim. Geçmiş olsun dilekleriniz için şimdiden çok ama çok teşekkür ederim. Geçen seferki yorumların hepsini görebildiklerime cevap vermeye çalıştım. Göremediklerim ne olur hakkını helal etsin. Günün yoğunluğundan, temposundan, koşuşturmacasından bir de üstüne bir hastalık eklenince bazen her şeye ve herkese yetişemeyebiliyorsunuz. O yüzden hakkınızı helal edin. Kalbimiz temiz, niyetlerimiz güzel. Anlıyorsunuzdur ne demek istediğimi. Yani art niyetli bir şey yok demek istiyorum. Bu arada tabii ki sabah işlerine çoktan başladım. Bitirdim bile neredeyse, erken başlayan yol alır ya. Ben de erkenden yapılacak evde olan bir sürü şeyi tamamladım. Bir yemeğim kaldı. Birazdan da girip yemeğimi halledeceğim. Ama güne bir kahve içmeden başlanır mı? Bence